Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Çiçek aşısını yaptım. Aşı sonrası şöyle doğal vitamin takviyesi olsun. Ee, ne yaptım burada arkadaşlar? Önce kümesleri temizledim <laughs> güzelce. Yem, su, o, o işlere baktım. Şimdi buna hazırladım. Beraber verelim. Hem şöyle hayvanların durumuna bakalım. Ee, kara lahana, pancar diyoruz biz buna burada. Ee, kırmızı pancar ve havuç. Şöyle küçük küçük doğradım. Çok fazla yemiyorlar zaten. Azar azar yetiyor. Ee, azıcık da fındık ceviz. Şu dibinde de bir miktar yumurta kabuğu var. Haşlanmış yumurta. Civcivlere yumurta haşladım. Onların kabuğu var arkadaşlar. Ee, ben de aslında şu <clears throat> pancarı, kırmızı pancarı ve havucu şöyle uzun uzun doğrayıp direkt atıyorum ağızlarına. Boğazlarından aşağıya, ama şu anda onu yapmak istemedim. Böyle koyalım kümeslerine. Civcivlere de yumurta haşladık. Civcivlerin yerini değiştirdim son grubun. Onu gösteririm size. Şurada e, şu hayvan aşağıda Plymouth. O yüzden onu böyle fırsat buldukça buraya getiriyorum. Toprak alana. Bakalım yiyor mu? Azıcık atalım. Azıcık da bundan atalım. Heh, bu burada yesin. Burası güzel oldu. Hayvanlar rahat etti. Beş, e, bir tane burada var. Bir önceki videodan hatırlarsınız. Dört tane de diğer tarafta var. Bugün fırsatım olmadı da şöyle azıcık armana güneşe çıkardım bir beş hayvanı. Onun dışındakiler e, toprağa çıkarma fırsatımız olmadı. Şimdi biliyorsunuz bu aşı sonrası hayvanlarda bir miktar kırgınlık olur. Çiçek aşısında belki o kadar değil ama normal aşıda çok fazla oluyor kırgınlık. Onun için bir önceki videoda bahsetmiştim arkadaşlar. Ee, hayvanlara çocuk ağrı kesici, ateş düşürücülerinden e, Calpol gibi, Dolven gibi iki gün verilebilir. İyi oluyor. Hayvanın e, şeyini alıyor, ateşini alıyor. Şimdi şuradaki civcivleri hatırlarsanız artık orası dar gelmeye başladı. Şuraya aldım. E, oradaki kapışan yavruyu da onların yerine aldım. Bir de şu iki tane e, kümes diyeyim artık. Onlar dışarıdan çok yağmur alıyor. Onlara çatı, düzgün bir çatı yapmadığım için. Onların da dışına şöyle naylon çektim. Sera naylonu.
Şeyleri, hayvanları arkadaşlar sırayla dışarı salıyorum. Azıcık stres atsınlar, rahatlasınlar. Maşallah oğlum sana. Bu aşağıdaki kümesteydi. Ocaklardan biri. Maşallah gayet iyi. Şimdi beraber önce şu civcivlere hem yeni yerlerini görelim, hem de haşlanmış yumurta verelim. Nasıl olacak? Bunlar da çok hareketli. Dışarı atlamasalar bari. Gelin bakalım. Bir saat oldu ama bir saatte yine burayı biraz kirletmişler. En temiz noktayı bulalım. En temiz noktaya koyalım. Maşallah size. Burası daha iyi oldu arkadaşlar. Geniş oldu. Üstten de hava alıyor. Açıklık var. Ee, geçen gün suyu dökmüştü Gürk. Ee, susuz kalmışlar. Bir gün öğleden sonra. Bu sefer buraya aldım. Şu daha önce uyguladığım yöntem, damacana yöntemi. Şimdi artık susuz kaldılar derdi olmaz. Allah'ın izniyle. Çoğu horoza benziyor ama içinde tabii e, ferikler var. Şu anda feriye dönmeye başlayanlar var. Bir, iki tane. Beyazı bilmiyorum. Beyazla ilgili net bir şey söyleyemiyorum. Alın biraz daha alın bakalım. Ay maşallah. Maşallah. Maşallah sübhanallah. Maşallah eksik, etmeye, eksik etmeyelim arkadaşlar. Ölmeyen büyür derler. Bunlar hasta olmuştu ama toparladılar. Şu an iyi görünüyorlar. Yeni yerleri de geniş. Burada inşallah. Yani kapışma döneminde, liderlik döneminde yine çok kayıp vermezsek bayağı bir hayvan var. Artık denk geldiğimizi, al sen kaç kızım kaç. Denk geldiklerimizde kurtarırız. Giden gider, kalanlar, kalan sağlar bizimdir. Evet, burası böyle. Güzel oldu bence. İçim rahat etti. Şimdi susuz kalma dertleri yok. Dışına da kalın sera naylonu çektim. Hani hem hava da çok soğuk. Bu arada bu sabah e, arabanın camı donmuştu. Yani buhar yapar ya, buhar donmuş. Bayağı bir soğuk olmuş demek ki. Buradakilere bakalım. Gelin gelin gelin, size de getirdim. E, Gürkler tabii ki manzarayı kapatıyor. Burada üç hayvanımız var biliyorsunuz. Al. Bunlar da güzeller, gayet güzeller, sağlıklılar. Hamdolsun bir sıkıntı yok. Tabii yemi döküyorlar ister istemez. Ee, bir miktar yem gidiyor böyle boşa. Ama aç kalmasınlar, önemli olan o. Az bir çekil bakalım. Bunları geçen dışarı saldım. Ee, şu mavici gürk diğer tavuklarla kapışıyor. Hava da kötü. Zaten üç tane burada böyle büyüsünler. Maşallah sübhanallah. Şunu yakından tutabilirsem göstereceğim size. Bir tane horozumuz var.
Şuna bak şuna. Ay maşallah. Bu da böyle arkadaşlar. Kelepçesini değiştirdim. Dur kızım dur, sen yeme. Şu ferik güzel. Ferik de çok hoşuma gidiyor. İyi bakalım, büyüyorlar böyle. Şimdi içeriye geçelim. İçerideki e, civcivlere bakalım. Onlara yumurta verelim. Hepsine yumurta vermiş olalım. Burayı daha açmıyorum. Artık kapalı kalacaklar. Burada e, bir şey kalmadı. Hayvan olarak. Sadece bir tane yetişkin horoz, bir de iki tane şu haziranı bırakıyorum. Çünkü civcivleri bir kısmını buraya salacağım artık. Hangi grup olur bilmiyorum ama bir grup artık burada geçsin. Yavaş yavaş buraya hazırlıyoruz. Şimdi bunlara yumurta vereceğiz ama bunlar bir saldıracak arkadaşlar. Her zamanki gibi. Gelin bakalım. Gelin bismillah. Haydi bakalım, haydi bakalım. Burası ferik cenneti. <laughs> Bir tane horoz. Dört tane ferik var ama ferikler de çok zorlu ha. Feriklerimiz de çok güzel. Hani tabii kardeşlerin durumuna göre artık değerlendirilir de. Ama çok beğendiğim güzel ferikler var burada. Maşallah. Biraz daha verelim mi size? Adil olsun. Alın bakalım. Alın alın alın. Hop. Araya gitmesin. Böyle arkadaşlar. Bu grup böyle. Yemlerini, sularını değiştirdik. Altlarını, zemini temizledim. Ee, çok tüy döküyor gürk tavuklar. Bunlar hep bir acayip. Gelin bakalım. Gelin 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 gelin. Hemen yine tüy döktün mü sen? Hop. Bir yandan kamerayı tutuyoruz. Bir yandan çekiyoruz. Çekim yapıyoruz. Al. Al bakalım. Burada bayağı horoz var. Heh. Şimdi böyle e, şeyi görenler <laughs> videolarda hep yumurta veriyoruz ama her zaman veremiyoruz tabii. Hem zaman açısından hem de hep sürekli yetişemeyiz. Güzel büyüyorlar. Maşallah. Çok büyük bir sıkıntı görmüyorum. Yani kayıp kayıp kayıplar oldu. Artık onları saymazsak geridekiler e, güzel büyüyor. Şurayı yaptığımda iyi oldu arkadaşlar. E, yani içime sindi. Başka bir şey yapmıyorum. Kümes vesaire. Heh, burayı da kapattık. Şimdi yavrulara bakalım. Şu Haziran, geçen senenin Haziran'ı. Bunu saldım dışarıya. Bayağı tüyünü tamamladı, tamamlıyor. Kuyrukları falan uzattı, görüyorsunuz. Sırayla biraz onu biraz onu dışarı salıyorum. Tabi burası biraz kirlenmiş de. Şu da bu yılın Haziran'ı ama çekim yapılacak gibi değil.
Biraz Haziran çıkımı olduğu için şey iyi büyümediler. Şu kabı bırakalım. Şimdi yavrulara bakalım. Hem şu hazırladığımız şeyden verelim. Ee, işte havuç vesaire. Yavruları da beraber görelim. Evet arkadaşlar. Şurada bir tane yavrumuz. Bu çok ürkek. Nisan. Ee, ama güzel bir şey olacak. Bana öyle geliyor. Duruşuyla. Ben güzel olacağım der gibi. Evet. Verelim şöyle biraz. Kırmızı pancar da verelim. Heh. Yiyon bakalım. Hadi ye oğlum. Neyse, yemesini beklersek çok uzun sürer. Hayvanımız böyle. Maşallah. Maşallah, sübhanallah. Hamsici gelmiş bağırıyor. Sen direkt buradan mı yiyeceksin oğlum? Gel bakalım ye. Daha güzel, daha güzel. Leğenden ye. Az önce videonun başında göstermiştim ya. Yiyen hayvan iyidir. Yesin, güzelleşsin. Heh, al bakalım. Çok ürkek ya bunlar. Özellikle bu ikisi gerçekten çok ürkek. Tamam mı? Hadi bakalım. Gelelim şuraya. Oo, bu yer herhalde. Gel bakalım gel. Oğlum, aşağı inmeye niyetin yok mu? Yoksa biz böyle senin kabına koyalım. Dengeli koymaya çalışıyorum. Hepsine yetsin. Bunda ne kadar uzamış ha tırnağı. Sanki mübarek şey gibi. Kart hayvan gibi. Toprağa salıyorum artık. Şuraya eşeleniyor. Oğlum aşağı insen seni güzel çekeriz ya. Neyse. <laughs> İnmeye niyeti yok arkadaşlar. Gelelim diğer tarafa. Bu da bayağı bir hareketli ısırıyor. Oo, güzel poz veriyorsun oğlum. Ay maşallah maşallah. Gel bakalım, yiyor musun hadi bakalım. Ya bazıları löpür löpür yiyor. Bazıları pek dokunmuyor. Yiyecek misin? Bu da arkadaşlar yemi koyar koymaz döküyor. Yani hayvanda öyle bir özelliği var. Bazı yavrular öyle oluyor ya. Yem dayanmıyor. Koyduğun an koyar koymaz yemi döküyorlar. Bu da güzel bir şey olacağı benziyor. Fiziğiyle, duruşuyla, tüy yapısıyla. İnşallah bahtı açık olsun, güzel olsun.
Evet, şurada kart Nisan'ımız var. Gel oğlum gel. Gel. Biraz zayıflamıştı arkadaşlar. İyi oldu. En son tarttığımda iki yedi yüz elli idi. Güzel yani. Buna da biraz verelim. Hepsinden karışık. Aslında çok vermeye de gerek yok yani. Azıcık yiyorlar. Çok da çok da yemiyorlar zaten. Heh. Biz koyalım. Onlar kendileri yesinler. Başlarında duramıyorum o kadar. Geldik buraya. Sen yer misin? Maşallah sana. Hadi oğlum. Koyalım arkadaşlar. Ben bunu bir yandan koyayım. Yemesini beklersek bu video bitmez böyle. Evet. Bir yavrumuz da burada. Maşallah. Gelelim şu tarafa. Burada da bir tane martımız var. O sürü başı olan. Gaga sorunu yaşayan buydu. Telden sıkıntı yaşayan hayvan buydu. Al bakalım al. Acaba fazla mı verdik ya? Hepsine yetecek mi? Bu da böyle. Hepsi tüneye çıkmış. Şu aşağıda kapışan bir yavru vardı. Yani bilmiyorum nasıl olur da. Bunda böyle yüzünde hala beyazlık kaldı. Gel bakalım gel. Yani çok da fazla krem falan sürmek istemiyorum. Müdahale etmek istemiyorum. Bir defa mikoderm sürdüm. Bakalım. İyi olursa olur. Yani tam aşı sonrası kapıştılar. Zamanlama çok kötü oldu. Uygun bir zaman olmadı. Ne kadar kalmış malzeme bu kadar. Daha az vermem lazım. Şuraya bakalım. Aa, ballı. Bu ballı da ufak bir talihsizlik yaşadı. Ah. Ufak bir talihsizlik yaşadı arkadaşlar bu da. Çok şükür bunda sıkıntı yok. Bu dışarıdayken şu aşağıdaki kümesin tülünü yırtmış. Oradan telden tutuşmuşlar. Bu alçakta kaldığı için bunda bir sıkıntı yok. Maşallah, sübhanallah. Diğerinin gagası yıpranmış şurada. Ama düzelmeyecek gibi değil. Düzelir de zaman alır tabii ki. Hemen olacak bir şey değil yani. Şurası arkadaşlar, burayı nasıl olduysa burada tül vardı, tülü yırtmış. Şimdi önlem aldım. Şöyle çift kat şey yaptım. İçinden de yine ee, brandayla bu hayvanımız, sıkıntı yaşayan hayvanımız. Şurayı kapattım. Sadece üstten bir boşluk bıraktım. Bir defa hani ağzımız yandı ya. Tekrar aynı sıkıntıyı yaşamayalım diye. Gel. Al sana da verdik. Hadi bakalım. Yiyecek mi acaba?
Gaganın ucunda bir sıkıntı yok. Sadece telden dolayı üstünde. Bak yeşillik de yiyebiliyor. Üst kısmında burnunla birleştiği noktada var. Toparlar. Bir defa yağ sürdüm, yine sürerim. Zeytinyağı. Böyle şeyler olmasa iyi ama oluyor arkadaşlar. Maalesef oluyor. Dengesiz dağıttık. Diğer gruplara yetiştiremeyeceğiz. Neyse tekrar doğrarım. Evet. Burada bir tane ocağımız. Şu dışarıdakinin kardeşi. Al. Sana da azıcık verdim oğlum, al. Çok yemiyorsun zaten. Yiyecek misin? Arkadaşlar sabırla bekliyorum. Yani e, <laughs> arkadaşlar hep başladı provalara. O Nisanları uçuruyorlar. Ben daha ocakları bile bekliyorum bakalım. Yani bunları beklemezdik ama aşı takvimi öyle oldu. Olsun, yaşında olsun daha iyi olur. Maşallah sana oğlum. Evet. on altı dakika olmuş ya. Buradaki hayvan dışarıda. Yine şöyle ben koyayım yerine. Birazdan onu yerine kapatırım. Kümeslerimiz temiz. Temizliğimizi yaptık. Çok şükür. Artık içeridekilere de azar azar kaldı. Onların nasibi. Arkadaşlar bunları bu sırayla dışarı salma işi var ya, gerçekten çok güzel. Hayvanlar gezecek ya. Hayvanlar gezecek, rahatlayacak. Geldik buraya. Hareketlilik başladı. Karanlık olacak. Flaşı açsam mı? Heh. Flaşı açıp böyle devam edeyim. Evet arkadaşlar, bunlar için flaşı açtım. Bir yandan önlerine bir şeyler koyuyorum. E çok şükür bir sağlık sorunu yok. Hayvanların neşesi yerinde. E, sorunlu, sorunlu bir şey görmüyorum yani. Olmasın yine, Allah korusun. Sorunlu bir durum görmüyorum. Şurada var bir yavrum. Yavru diyorum ya, bu Şubat. Bu da iyi, kilosunu aldı. Tüyünü bir bayağı tamamladı. Kuyrukları uzattı. Devam ediyor tabii ki. Boynunu rahatlasın diye dışarı salmıştım. Boyundaki tüyleri tavuklar yemişti. Onları da tekrar getiriyor. Afiyet olsun paşam sana. Ya yapay mineraller, vitaminler falan var ama ben çok da uğraşmıyorum ya. Ben doğal daha iyi geliyor bana. Var, hepsi var ama çok da onu takip edemiyorum. Şunda zeytinyağı var. Evet, küçük ballı bu. Küçük ballı sana da verelim. Al bakalım.
Oynuyorlar, yemiyorlar. Abi yedi bir tane bak. Ha, yedi oğlum şöyle. Ya şimdi zamanım yok. Bunları tek tek hani tutup ağzından, boğazından salarım ben bunları da. Bazen öyle yapıyorum. Maşallah sana. Güzel. Bunların çok faydası olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ciddi faydası olacaktır yani. Evet, sana da. Heh. Al bakalım. Bu biraz ürkek. Gel oğlum gel. Heh. Bakalım. Maşallah. Sen bayağı yedin ya. Sana o zaman biraz daha verelim. Al. Al. Maşallah sana. Bu da yesin. Kaldı iki tane. İyi, iyi. Azar azar bunlara da yeter. Sana da verelim oğlum. Yiyecek misin bakalım? Ha, bu da değişik bir şey olacak ha. Bu da güzel olacak. Maşallah simsiyah. Aslanım benim. Arkadaşlar sabır sabır sabır. Yani mesela bazıları bunların bak Mart olduğuna da aldanmayın. Mesela bazıları eline aldığın zaman tam böyle hala vücudunu yapmamış. Hani Mart, aa, hepsi aynı olmuyor. Mesela Martların bir kısmı ufak ufak uçurulabilir ama bir kısmı hani aşı olmasa da yine beklerdim onları her türlü. Bence hayvana göre hareket etmek lazım. Hani ay faktörü önemli ama hayvanın gelişimi de daha önemli. Hepsi aynı gelişmiyor. Gel. Gel bakalım, gel bakalım, gel. Evet, leğeni bitirdik. Bir de sana bakalım oğlum. Ay maşallah. Bu da ısırıyor ha. Hırslanmış. Yakışıklı oğlum benim. Al al maşallah sana maşallah. Ye bakalım. Böyle arkadaşlar. Yani büyüttük, yetiştirdik. Nasip oldu. Bakacağız. Tabii ki herkesin olduğu gibi biz de iyi olacak diye uğraşıyoruz. İyisini çıkaracağız diye uğraşıyoruz. Ee, iyisi de zamanla belli olur. Önce provalarda kendimiz değerlendiririz. Güzel dediklerimiz, gerçekten çok güzel dediklerimiz nasip olursa e, sahaya iner. Orada tam kesin sonucu belli etmiş olur.
Bugün ne kadar iş yaptım ben. Şurada videoyu kapatacağım. Şurada az bir karalahana var, pancar var. Onu da tavuklara verelim. Görsel şölen olsun. Videoyu öyle bitirelim. Evet arkadaşlar, şu da benim klasik sahnelerimden bir tanesi. Şurada oturuyorum. Tabii hava soğuk ama e, şurada oturuyorum. Elime alıyorum lahanayı, artık neyse. E, bu tavuklar geliyor böyle yiyorlar. Güzel oluyor. Maşallah sana. Güzel oluyor arkadaşlar. Bir tane videoyu kapatmadan başka gelişme var mı? Ha, bir tane şey vardı. Ee, o kapışan insanın kız kardeşi vardı. Ee, onu kaybettik. Bayağı bir kurumaya girmişti. Uğraşamadım açıkçası. Tek tek ilgilenseydim e, yine belki kurtarırdım ama e, uğraşamadım da. Artık giden gider, kalan sağlar bizimdir diyorum. Maşallah kızlarımız da altın gibi ha. Evet arkadaşlar, ben daha fazla uzatmayayım. Bu videomuz burada son bulsun. Kendinize iyi bakın diyorum. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek dileğiyle.